Herkese merhaba, ben Sultan Aydın. Bu videoda sizinle iki bin on dokuz Ortaokul Matematik TÜBİTAK sorularından birinci soruyu çözeceğiz. Başlayalım. Sorumuz şöyle: dar açılı bir A B C üçgeninde A'dan B C kenarına inen dikme ayağı D'dir demiş. Üçgenimizi çizelim. Dar açılı bir A B C üçgenimiz bu şekilde olsun. Ve A'dan B C kenarına inen dikme ayağımız şurada çizelim. D noktası olsun. A B kenarının orta noktası E olmak üzere demiş. Şurada bir A B kenarının orta noktası E noktası olsun ve buraların A E ve B E uzunlukları birbirine eşit olsun. A B kenarının ortası, orta noktası E noktası ve B A D açısı. B A D açısının ölçüsü şurası yirmi dereceymiş. Buna göre A E eşittir C D ise demiş. A E yani şu uzunluk şu uzunluğa eşitmiş. Bize B C E açısının ölçüsü, B C E açısının ölçüsünü soruyor. Sorulan yeri şunu bir geri alalım. Hmm, şuraya düzgünce çizelim. Evet, bize şu B C E açısı soruluyor. X diyelim. X eşittir soru işareti diyelim. Çözümümüzde önce şu dikliği kullanalım. Burası dikse burası da dik. Şimdi burada dik üçgende doksan, yirmi, burası yetmiş derece olur mu? Evet, yetmiş derece olur. Daha sonra doksan ve karşısında ortadan bölünmüş iki kenar var. Biz burada muhteşem üçlü yapabilir miyiz? Bakın burası da bu kenar uzunluklarına eşit olur. O zaman şurası da aynı uzunluktu. Yani B E, E A, E D ve D C uzunlukları birbirine eşit. Şimdi şurada küçük bir ikizkenar üçgen oluştu. E B D ikizkenar üçgeni. O zaman burası da yetmiş derece olur mu? Evet. yetmiş derecenin devamındaki şu açı yirmi derece olur mu? Evet. Daha sonra geldik E D C üçgenine. Burada da yine bir ikizkenar üçgen var. E D kenarıyla D C kenarı birbirine eşit. Şu açım da x olur mu? Bize sorulan x. Evet olur. Bakın burada ne oluştu? Şöyle çizelim. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Burası x. Burası x. Ve burası da şu doksan ile yirminin toplamı olan yüz on derece. Bu kenarlarda E, D ve C kenarı. O zaman biz x'i kolaylıkla bulabiliriz. yüz seksen eksi yüz ondan yüz seksen eksi yüz onu çıkarttığımız zaman iki x'in değerini buluruz. O halde iki x'imiz yetmiş derece olur. X'i de buradan otuz beş derece bulabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.